Dadın seni götürmeye gelmiş yavrum, hemen hazırlan.
Nereye?
İstanbul'a. Annen çok hasta.
Annem yok benim.
Ayşe!
Israr etmeyin, annem yok benim. Öldü.
Ne demek istiyorsun sen? Aklını başına topla. Annen çok ağır hasta. Hadi çabuk hazırlan.
Gene de gitmeyeceğim.
Delilik etme, nankörlüğün sırası değil.
Bırak bu masalları, annem değil o benim. Yaşadığım hayatı biliyor musun sen? Bütün okul nefret ediyor benden. Arkadaşlarım bir vebalıdan kaçar gibi kaçıyorlar yanımdan. Biraz evvel rolümü bile aldılar elimden. Neredeyse yaşama hakkımı, nefes almamı bile yok edecekler. Bütün bunların tek sebebi o. Değilsen bütün İstanbul ayağıma gelse gitmem o kadının yanına. Asla gitmem, asla!
Ayşe, bir dakika! Annen ölüm halinde. Birkaç dakika gecikmen hayatın boyunca vicdan azabı çekmene sebep olabilir. İtiraz istemem. Derhal hazırlan, gideceksin. Derhal!
Okuldan ayrılıyorum efendim. Müsaade ederseniz arkadaşlarımla vedalaşmak istiyorum.
Peki, peki Ayşe.
Biliyorum, artık beni sevmiyorsunuz. Hatta nefret ediyorsunuz, iğreniyorsunuz benden. Ama gene de sizleri son bir defa görmeden, vedalaşmadan gidemedim işte. Son günlerde leyleğin yuvadan attığı yavru gibi kaldım okulda. Öksüz gibi kaldım, yalnız bıraktınız beni. Halbuki eskiden anam, babam, kardeşim, dostum sizlerdiniz sadece, her şeyimdiniz. Hayatımın en güzel anılarını sizlerle beraber yaşadım ben. Sonra birden kaderim değişiverdi, her şey tersine döndü. Üst üste gelen acılar içinde beni en çok yıkan sizleri, sevginizi kaybetmek oldu. En kötü günümde yalnız bırakmanız kahretti beni. Ama gene de kırılmadım hiçbirinize. Belki haklısınız, bilmiyorum. Kötü, lekeli bir kadının kızı olmak büyük bahtsızlık. Hiçbirinizin benim yerimde olmasını, bu acıyı duymasını istemem, asla istemem. Allah'tan temennim, her zaman böyle tertemiz kalın, mutlu olun. En ufak bir leke alnınızı kirletmesin ve şunu bilin ki sizleri ölünceye kadar unutmayacağım.
Anne!
Yavrum! Yavrum!
Annem benim! Ah, affet beni! Yalvarırım affet anne!
Üzülme! Sakın üzülme!
Affettin mi beni? Söyle, affettin mi anneciğim?
Hiç, hiç kızmadım ki zaten. Hiç kırılmadım ki.
Sen canımsın benim, her şeyimsin. Sakın, sakın ölme emi, ölürsen mahvolurum ben.
Ölür müyüm hiç? Yalnız bırakır mıyım seni?
Hadi yeter! Ağıt söyler gibi ağlayıp durmayın, hepsi geçecek inşallah.
Doktor ne diyor anne?
Anneniz bir sene evvel geldi bana. Göz kararmalarından ve ani gelen baş ağrılarından şikayetçiydi. Muayene neticesinde epey endişelendim. Katiyen ihmalkar davranmamasını söyledim. Buna rağmen bir daha gözükmedi.
Çok mu geç kaldık doktor?
Maalesef. Dün sabah bir konsültasyon yapıldı. Derhal ameliyat olması lazım. Beyinde büyükçe bir ur var.
Olur mu? Aman Allah'ım! Peki kurtulacak mı? Ümit var mı ameliyat olursa?
Ameliyatın neticesi %10, hatta 5.
Bu kadar mı? Bütün ümit bu mu?
Maalesef.
Peki, başka bir çare? Bir yol, bir mucize?
Bir ümit, bir mucize. Hangisi bilmem ama İsviçre'ye gidebilirse çok iyi olur. Orada dünyanın en meşhur beyin ameliyatları hastanesi var. Kurtuluş ümidi %20 olabilir oraya gidebilirse.
Gene de çok şey, gene de büyük ümit. Götürmeliyim annemi.
Bunun için en az 60-70 bin lira lazım Ayşe. Kısa zamanda temin edilmeli bu para. Zaman kaybedersek buradaki ümit de azalmış olur.
Birkaç gün, sadece bir iki gün müsaade edin bana.
Peki. Peki yavrum.
Yalvarırım hayır demeyin. Bu parayı sizden başka hiç kimse veremez bize.
Peki nasıl ödeyeceksin bu parayı?
Kurtulursa gene çalışır. Eskisi gibi çalışmasına razıyım. Yeter ki kurtulsun, yaşasın.
Ya kurtulmazsa?
Kurtulacak, inanıyorum buna.
Bu tarz inançlara karnım tok benim. Gözle görünen, elle tutulan hakikatlere inanırım ben. Mesela...
Sahneye çıktığın takdirde annenden çok ilgi toplayacağına eminim.
Neler saçmalıyorsun? Deli misin sen?
Hayır, iş adamıyım. Vücudun oldukça güzel. İyi de dans ediyorsun. Pekala striptiz yapabilirsin. Teklifimi kabul ettiğin an para avucunda.
Çok adi, çok alçak bir insansın sen. Şerefsiz bir insansın, yazıklar olsun.
Dur, dur bir dakika. Madem öylesine hakaret ettin, dinle beni. Evet, annen yıllarca burada çalıştı. O da kazandı, ben de. Bütün ilgimiz bu. Ne diye benden 70.000 liralık yardım bekliyorsun, sebep ne? Halbuki anan seni 9 ay karnında taşıdı, bu yaşa getirdi. Senin için her gece yüzlerce yabancı erkeğin karşısında yarı çıplak şarkı söyledi. Şimdi sen niye yapmıyorsun bu fedakarlığı? Parmak kadar vücudun ananın hayatından daha mı kıymetli, daha mı mukaddes?
Alçak!